Isınalım mı? Oynaya başlayalım mı oynamaya?
Başla bakalım.
Şu Metro ile oynayamayan tek YouTuber ben olabilirim ya. Emülatöre getirmemek nedir? Şu kütüphane atalım bir el.
Hep öyle yapıyorlar. Mobile hep biraz öncelik var aşkım.
Hmm.
O adı üstünde mobile olduğu için.
Ya kütüphane atalım bakalım. Bayrak gir. Bakarız ya. Facebook'tan geldik. Ceyhun abi saçmalama ya. <laughs> Facebook'tan geldik yazıyor bir de.
<laughs> Harbiden.
Odur oğlum.
Odur oğlum. Bir durun daha girmedim oyuna amına koyayım.
Yani bu. Odur o.
Team match.
Team, let's go.
Go.
Üç numara Barış Bura.
Reloading!
Sal beni sal.
Asıl bu odur o.
The blue team has scored for the first time!
Öldüm.
Barış abi yayında mısın Barış abi?
Expired!
Aga be Thompson işte. Bir ayağa kalk. Bak bu tayfa yine geldi ha. Sapık tayfa.
Bunları okuma.
Okumayacağım aşkım.
Lan ben atıyorum ortaya, millet yenge olmaya başlıyor ya.
Hiç sorma ya.
Allah Allah.
Adam iyi. Rakipte bir tane Japon var, adam iyi. Çok açıkta kalınca biçiyor.
Killing spree for the red team!
Hadi lan oradan bok. Oğlum beni sal da oynayayım amına koyayım. Salmazsan oynayamam ki ben ya. Abi peşime takıldı manyak amına koyayım. Nereden bildin gördüm geldiğimi ya? Arkandan geldim o kadar da ha. Hile mi açtınız lan burada?
Kill!
Affetmem. Şuradan bir çıkayım mı, akılları gitsin. Oğlum giremedim. Bak bak bu yavşakta bir şey var ha. Ben daha gelmeden görüyor. O yavşakta bir şey var. Ya da ben odaklanamadım oyuna.
Killing spree for the blue team!
Oğlum benim D P I'm mi bozuldu ya?
Enemy down!
Arada değiştiriyorsun ya, bir baksana.
Olabilir.
Dead!
Olmadı. Unuttu beni. Bir senkronizasyon sorunu da var gibi oyunda.
Clear!
M S kaç gösteriyor?
Target down! Killing spree for the blue team!
Onun killini bana vermeliydi ya oyun. M S mi iyi ya? Oğlum git la git de kazanayım lan, git de. Kazanayım lan. Hiç göstermiyorlar ha, bunlar takım hocam.
The blue team is unstoppable!
Bizim orayı bastılar bak, üçlü geziyorlar. Yok abi, bin doksan dört çöp.
Aşkım çok parlıyor bu arada.
Oyun mu?
Aşırı yani şey gibi.
Bakarım şimdi.
Face, Instagram filtresi gibi.
Abi benim kilimi çalarsanız ben bu silahtan kurtulamam ki.
Kill! The red team doesn't have a lot of time left.
Finally!
Expired!
Revolver'a düştük amına koyayım.
Nice shot!
Abi iki olmasalar içerdim ha. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan burada? Ortalık çok karışık hocam. Ortalık fazla karışık. Öldürsene şu anda benim adamı. Peşimden bir ayrılmadı iki numara.
Reloading! No mercy!
Erbelat. Attım Arbelat'ı, ölmen lazımdı ona. Lan beni aradan bir kurtarın lan, öleceğim amına koyayım.
Reloading!
Geldi abi. Adam gelir. Adamın elindeki silaha bak. Biz Arbelat'la oynayalım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Adamlardaki silahlara bak. Lan ben bunu reloadlayana kadar öldüm zaten amına koyayım.
Cover
Tavayı fırlatarak yapsana bunu.
Allah.
Oluyorsa bunda.
Blue team victory.
Finally.
Tavayı fırlat.
Yok, fırlatmaya gelmeden tek attım aşkım.
Hı.
Arbalet. Güzeldi. Yeni gelen arkadaşlar takip etmeyi unutmasın abi. Isınamadım ya. Bir yer daha atacağım chat. Tam oynayabilmiş gibi hissetmiyorum kendimi. Takım karşı, karşı takım K D'si yokmuş lan. on dört kilo alan çocuk on üç kere nasıl öldün? Easy. Bir hassasiyet ayarlarıma bakacağım ya. Devamlı güncelleme bir şey geliyor. Yani bıktım artık şu hassasiyet ayarlarını oynamaktan. Sorun yok gibi duruyor. D P I'ma da bakayım çok az. Hadi abi açıl artık. Okey. Bir yer daha atalım. Isınamadım ya, yok. Ayarlarda bir şey yok, ısınamadım. Oh. Hadi bakayım. Şimdi geliyor abi at boyun. Çok parlıyor. Belki modla alakalı bir şeydir ya. yüz yirmi yapayım sizin için. Ama normal. Modla alakalı ya. Team match.
Team match, let's go.
Let's go.
Okay, let's go.
The blue team has scored for the first time! Cover me!
Ha, çıkın da öldürek çıkın.
Reloading!
Reloading'e düşen tek adam hafif makinede.
Enemy down!
İkinci silah yetişmedi ya. Hmm. Micro Uzi. Biraz daha gangbang oynayalım ya. Hop. Seni ırzı kırık.
Cover me!
Oğlum ben niye sıkıştım ya? Mouse dönmüyor amına koyayım. Hadi. Mouse'umda bir şey var aşkım ya da oyunun hissedemiyorum ya o kayışını.
Değişmemiş mi hiçbir şey?
Dead!
Yo, değişmemiş. A, ya kolum ağrıdığı için mi acaba oynayamıyorum?
Aa, olabilir ya. Sağ kolun ağrıyor.
Kolum çok ağrıyor arkadaşlar iki gündür de. Kolumla boynumu galiba kaybettim. Gelmiş şuraya çıkmış killeri topluyor ya.
Şuradan mı sıkıyor? Bir de bizimkiler de fight oynuyor yani. Nefes aldırmadılar. Baksana abi. Birini öldürüyorsan ikincisi giderek bitiyor. Daha fight oynamam lazım anladığım kadarıyla.
Killing spree for the blue team!
Onun için de yaklaşmak lazım. Kaçırdın mı gidiyor. Bir daha bulamıyorsun o adamı. Baksana oğlum, bir tecavüz etti bizimkiler. Şuraya bir çıkalım abi tekrar.
Kill! No mercy!
D P. Geldim dayı.
Target!
Baksana lan, direkt iki iki üç üç. Ya birini düşürüyorsun ama ikincisi kesin seni düşürüyor. Ve
Kill! Clear!
Bence modla alakalı aşkım. Bir de dört kişi oynadığın için
evet, modla alakalı bir de inanılmaz böyle droplar var istemediğim.
Kill!
Hiç beklemedim.
normal oyun denersen.
Yani K N T'de sorun yok bu arada.
Killing spree for the blue team!
Sorun olan kısım biraz daha şey, ee, taramalarda ve hafif makinelerde sorun yaşıyorum.
The red team doesn't have a lot of time left. Clear!
Mesela güzel bir komboydu bu şu an.
Expired!
Biraz fazla götüm kalktı galiba. Son hareket hoş değildi.
Target down!
Yapma. Şu pezevenk beni her gördüğünde indiriyor. Scar'lı varmış daha elinde. Scar ne ya? on altıdayım. Elimde arbelat var, adam Scar'la oynuyor abi.
Reloading!
Ne bak nereye saplandı o. <laughs> G otuz altı C. Arbelat olduğunu bilen direkt bana abi alıyor.
Cover me!
Bir tane pompalı da bana bırak ya.
Hii, ay
Bizimkilerde de daha çok yeni silahlar var.
Killing spree for the red team! Reloading!
Adama vuruyorsun, adam yanıp sönüyor bir daha abi, inanır mısın?
Cover me!
aşkım bir şey demiş. Arena ayarları farklı oluyor. Onu düzelttin mi sen?
Arena ayarları farklı mı oluyor?
Hmm.
Tuhafmış. Onu bakmam lazım o zaman.
Klasik ayarlarını direkt kopyalayabiliyorsun.
Reloading!
Tamam canım, bakacağım.
Cover me!
Ya abi sen nereden geldin Groza'yla amına koyayım? Adamla ne güzel çarpışıyoruz ya. Adamda tabanca var, ben de arbelat, gayet mutluyuz. Adam geliyor Groza'yla ya. Arbelat var elimde, arbelat. Ama korkuyorum.
Reloading!
Kardeş bir tane dursana.
Enemy down!
Gel amına koydum gel. Ya bak hala kilimi çalıyorlar.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Hala kilimi çalıyorlar. Hala kilimi çalıyorlar. İnanılmaz ya. Hala kilimi çalıyor hala. Bu arada fırlat vardı. Yani tavayla fırlatıp kazanılabilir.